Merhaba. Bu videoda sizlere herhangi bir Microsoft programında açma parolası vermeyi, yani dosyaya şifre girilerek açılmasını sağlayacak şekilde nasıl yapacağımızı anlatmak istiyorum. Şimdi örnek olarak elimde şöyle bir Microsoft Word dosyası var. Bu dosyaya diyelim ki önemli bilgiler olmuş olsa, herkes açıp inceleyemesin diyorsak, hani bilgisayarı ortak kullandığımız kişiler olabilir ya da herhangi bir okulda öğretmen masasındaki öğretmen bilgisayarında öğrenciler öğretmenden gizli girip dosyayı kurcalayabilirler. Kurcalamasın diye açma parolası koyabiliriz. Gerçi onları da çözen programlar var ama onları da başka videolarda anlatacağım. Yine de bir önlem önlemdir. Bu şekilde kolaylıkla o şifreyi bilmeyenler dosyaya giremeyecektir. Ancak çözme programları kullanması lazım. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Dosyamızı kaydederken, ilk defa kaydederken de bu işlemi yapabilirsiniz. Ya da kayıtlı bir dosyayı da, bir isimle kayıtlı olan dosyada da açma parolası verebilirsiniz. Amacımız burada bu dosyayı açma parolası vermek. Dosya menüsünden farklı kaydete geliyoruz. Farklı kaydette bakın dosyayı kaydedeceğimiz yeri seçiyoruz. Dosya adı veriyoruz normal şartlarda ve kaydet diyorduk. Ancak burada biz açma parolası vermek istediğimiz için şu araçlara tıklıyoruz. Burada gelen seçeneklerden genel seçeneklere tıklıyoruz. Buraya bakın açma parolası veriyorum ben. Örnek olarak bir, iki, üç, dört verdim. Tamam diyorum. Ve tekrar yazmamı istiyor. bir, iki, üç, dört tekrar yazıyorum. Tabii ki bu kadar kolay e, kaydet düğmesine basıyoruz. Bu kadar denemelik verdim ben. Bu kadar kolay şifreler verilmemeli. Doğru bir davranış olmaz. Harf rakam karışımı, büyük harf küçük harfe duyarlı. Bazı karakterler büyük, bazı karakterler küçük ve özel karakterler kullanmak şifrelerin daha zor çözülmesini sağlayacaktır. Şimdi dosyamızı kapattığımız zaman herhangi birisi buradaki dosyamızı açmaya kalktığı zaman çift tıkladı. Bakın şifreyi ancak bildiği zaman bu dosyayı açıp inceleyebilir. Aksi takdirde giremeyecektir. Mesela yanlış bir şey verirsek beş, altı, yedi, sekiz giriyorum. Bakın girmiyor. Kapadık. Tekrar başka bir şey deneyelim. Başka bir şey. A, S, D, F deniyorum. Bakın girmiyor. Ancak doğru şifreyi girdiğimiz zaman doğru şifreyi bilenler bu dosyaya girebilecektir. bir, iki, üç, dört yazıyorum. Tamam diyorum ve dosyamız açıldı. Gördüğünüz gibi açma parolası bu şekilde veriliyor. İzlediğiniz için teşekkürler.